How long can you twerk for? I'm in the strip club, they work for. You a beast type of hoe you get murked for. Fat boy, shut shit, rock them J things.
Selamun aleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Militariye atladım. Bak karşıma da bir kişi düştü. Şu silahı hemen bir alayım. Tamam. Şu bir. Şu abi niye ölmedin sen? Tam uzak mesafe olduğu içindir. Tamam. Üstüne geliyorum kardeşim. Bak. Abi şöyle atlamayı çok seviyorum. Çıkarttık. Tamam. Kankam benim. Seni hemen bitireceğim çünkü silahına ihtiyacım var. Teşekkür ederim. Ver şunu. Teşekkür ederim. Ver şunu. <laughs> Tamam, bu bina temiz. Şu sol tarafındaki bina dolu. En az iki kişiler de. Ben oraya bir bomba deneyeyim. Bak bak. Bak o da bana baktı. Tamam. Bak bak bak. Nasıl kaçıyorlar? Abi tamam, bir kişi düşmüş olabilir ama onların... Koş koş Mustafa koş. Onların canı gitti. Canı kesin gitti onların. Bombayı bir attım, pıtır pıtır ayak sesleri gelmeye başladı. M4 mü lan o? Lan? Kankam M4'ü gördüm. Ulan var çok şanssız bir adam çıktın ha. Olsun. Çok iyi be. Son bir. Aha. Canım da az. Hadi. Aslan sevam benim. Bak. <laughs> Ya arkadaşlar, sevgiliniz olur, eşiniz olur. Öğretin. Bakın yani dörtlü bir takımın son ikisini öldürür. Daha çok seversiniz. <laughs> Çok güzel oldu ya. Tamam. İyi. Kardeşim ne vardı şuraya atlasaydınız Allah aşkına, adam peşinde koşturup duruyorum ya. Hani ben geldim, siz yoksunuz. Tamam. Tamam, şu bir takım arkadaşı nerede? Bak benim takım arkadaşımı bayılttılar. Bak ben buraya geliyorum. Ya kardeşler bak, takım arkadaşımı bitiriyor. Bak. Otlun çimenin içerisinde. Allah. Beni de mi bitireceksiniz? Yalnız aranızdan kesin bir kişiyi bitiririm. Bayılttım yerde bitiririm yani. O gıcıklığı da yaparım. Çünkü takım... Tamam. Geliyor. Tamam, bu iki kaç kişisiniz? Bak arkamdan bot sıkan, tamam.
Allah. İşte bu be. 3 kişilermiş. Tamam, çok iyi. Bot kankam gözünü seveyim bak. Onlara ne yaptım sana ne yaparım. Kardeşim benim. Dur be. Oh be. Oh oh oh. Bak. <laughs> Sıkıyor da geri kaçıyor. Kankam loot yaparken lütfen rahatsız etme bir daha. Takım arkadaşı gelip öldürüyormuş şimdi beni. Nerede? Var mı birisi? Gelen var. Ya aslında şu bot sahnelerini koymak istemiyorum da 12. 13. kili koymamışsın abi diyen kardeşler oluyor. Ay 4x'e attım durdum, ne yapıyorum ben? Konuşurken bir iş yapamam. M4'ümü aldım, AK'mi aldım, Nova'yı basayım dedim. Arkadaş bir kişi olmaz mı ya? Ya <laughs> Allah. Yani az kill, az kill var, hemen toparlamam lazım. Şu arabayı alacağım gideceğim de. Bakayım bir. Şu, ha, varmış ki bende. Dur, tamam. Kaç kişisiniz? Aklımı aldım bak. Ya abi <laughs> panik atak oldum şu oyun yüzünden. İşte bu kadar kardeşim benim. Let's go. Hadi bakayım. Ha, o kadar konuştun durdun. Al sana takım. <laughs> Ya oğlum bak. Mustafa ne istediğine dikkat et. Ya var ya. Şu an çok da açıktayım. Hani yoksa arkadaşlar korktuğumdan falan değil. Ya korkuyorum işte. Niye korkmuyorum arkadaş? O kadar emek emek oynuyorum. Bak gitti ama onlar. Yani ölmekten değil. Çok güzel düştü. Çok güzel düştü. Tamam. Bak o takım da orada. Nereye gidiyorsunuz? Ben bu gözlerle sizi gördüm de siz beni nasıl göremediniz? Abi adamlara bak. Dur bir dakika, cover almış durmuş olabilirler orada. Tamam, takip edeceğim onları. Takip edeceğim. Gideceğim abi. Gördüm gördüm, tepedeler. Abi şurada in hemen. Tamam mı? Bak şimdi kardeşim. Nereye gittiniz siz? Niye gittiniz? Şimdi tek yiyormuşum. Bir yere gitmedik hesabı. Buradayız filan. Dur. Çok güzel be. Abi MK güzelmiş. Tamam şu bir. Orada bir kişi daha vardı. Ya en az bir kişi daha var ama onlar nerede şu an bulacağız.
Adamı bitirmekte en iyisini yaptım. Sislediler. Aha. Abi sislerin içinde vurdum adamı be. Bak bu da düşmedi hemen. Bak daha hala var orada adam. Var var, dolu orası daha. Gidiyorum kardeşim. Kaç kişisiniz bilmiyorum ama. Güzel oyun. Devam. Hadi. Bak arabalar burada. Arabası burada adamlar. Ya biliyordum kardeşim var ya, inmemekle en iyisini ettim ya. Hani böyle ne zaman birisini öldürürsem lootunu alayım desem orada beni öldürüyorlar. O yüzden inmiyorum abi. Adam öldürdüğüm yerde inmeyeceğim. Siz de inmeyin. Kankam güzel kamufle olmuşsun yalnız ha. Seni gördüm. Yani görüp de ölmek olmaz. Oh be, tamam. Güzel gidiyoruz. Güzel, devam. Devam devam. Sonucu da bağlarsak bu oyunu var ya, efsane güzel olacak. 17 kilim var. Yetişecek. Karşımda 4 kişilik bir takım mı? Gördüm seni. Gördüm seni. Ne yapıyordum lan ben, gene bak aynısını yapıyordum ha. Saçma sapan huylara edinmeye başladım. O şu yolu var ya, geçersem bam güm dalarım ben onlara. Güzel. Bak bak bir yandan da bana atıyor oradan. Tamam hadi. Hadi be abi, çok var ya. Biraz daha açı verecektim kendime. Biraz daha açı verecek. Abi bu adamları rushlıyoruz da bunların kaç kişi olduğu da belli değil ki. Yani ya Allah bismillah, hadi bakalım. Aha bak arkamdan sıkan var. 4 3, o zaman en az 3 kişi. Tamam bak şu adam oradan karşıdakine tamam. Yapma be. Tamam. Abi bu nasıl kafaya gitmedi ya? Kardeşim benim o nasıl kafa? Bak arkamdaki abi. Tamam tamam, bu öndekilere basacağım. Aha orada biri düşmüş. Bak adamı düşürdü, bitirdi. Şu bombayı alın. Abi kaç kişi var orada? Anlamadım ki, dur. Bir dakika. Aha. Lan öldü diye bıraktım adamı. Tamam o zaman. Bak karşımda iki kişi. Karşımda iki kişi var. İki kişi bana sıkıyor şu an. Tamam sakin sakin. Birisi bu. Yapma be, yapma be. Düşmeliydin sen. Oh be. Adam direkt cover'a geçti M4 spreyden sonra. Tamam. Sakin bir de bak uzak mesafe var. Uzak mesafe var. Bir yakın. Kardeşim kalk kalk, alan geliyor. Kalk, alan geliyor. Aha ben tamam, bu çok güzel oldu be. Hadi. Hadi hadi hadi. İşte bu kadar. İşte bu kadar be.
Abi biri yatmış orada, benim yerim rahat, diğeri halletsin diye. Diğeri de son bir kalmış, gideyim de şunu öldüreyim dedi. Ama yani arkadaşlar çok şükür <laughs> hallettik. Sevdiyseniz arkadaşlar abone olup like atarak destek olursanız çok sevinirim. Like atın, önerilenleri çıkalım lütfen. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.
I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, 'cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, 'cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed. Don't be asking for permission. Hit the gas.